Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili akrep burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için anlatayım. iki bin yirmi bir yılının Ocak ayı ile ilgili aşk, sağlık, kariyer, finansal maddi durum, aile hayatı, bebek, aklımdaki kişi gibi sorularınızı açılımda bulunacağım. Bakalım e, tarot kartlarımızda neler çıkacak. Bu ve bu tarzda bir sürü videolarım var. Kanalıma girip onlardan bir tanesini izleyebilirsiniz. E, ikili tarotlardan bir tanesini de seçebilirsiniz. E, kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi akrep burçları için tarot kartlarımızı karıştıracağım ve e, aşk hayatıyla başlayıp aklımdaki kişiyle açılımımızı bitireceğim. Şöyle güzelce ne karıştırdım. Bakalım aşk hayatımızla ilgili neler çıkacak. Aşk hayatında e, geleceğe dönük düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Şöyle diyelim, eğer ki e, beraberliği olan bir akrep burcuysanız ve uzun zamandır bu ilişkinin içerisindeyseniz artık geleceğe dönük planlar yapabilirsiniz. Yani şöyle ki e, bir evlilik teklifi alabilirsiniz, evlilik teklifinde bulunabilirsiniz. Artık böyle kutlamalarla böyle aile olma yoluna gidebilir bu ilişki. Eğer zaten benim bir birlikteliğim var, zaten biz bir aileyiz derseniz geleceğe yönelik güzel planlar yapacaksınız ailenizle ilgili. Aşk hayatınızı canlandıracak, sizi daha mutlu edecek, birlikte kutlamalar yapabileceğiniz çok güzel bir ay geçecek. Böyle hep bir mutluluk, aşk, kutlama, kupalar çıkmış ve gerçekten böyle herkes tarafından imrenilecek bir aşk hayatı içerisinde olabilirsiniz. Akrep burçları gerçekten de hak ediyorlar. Çünkü akrep burçları aşk insanı, çok duygusal insanlar ve gerçekten doğru aşkı bulduklarında çok fazlasıyla da karşı tarafı mutlu edebiliyorsunuz. Doğru bir aşk bu ay sizi bulacak diyebilirim. Hayatınızda hiç kimse yoksa bir anda hayatınıza yeni biri girebilir, yeni bir aşk filizlenebilir ve bu ilişki çok ciddiye gidecek. Yani böyle kısa süreli ya da geçici bir ilişki değil de çok böyle hayatınızda kalıcı olacak bir ilişki şeklinde çıktı. Çok güzel çıktı kartlarımız. İnşallah böyle de olsun sizler için. Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sağlık hayatımızla ilgili, akrep burçlarının sağlık hayatı ile ilgili neler çıkacak? Sağlık hayatı ile ilgili ilk kart zaten bize tüyoyu verdi. Çok büyük bir güç, şifalanma, istediğiniz bir şey olacak. Şöyle çok üzüldüğünüz, kafayı taktığınız bir probleminiz olabilir. Sağlık sorunu, psikolojik bir sorun, kilo sorunu, herhangi bir sorun ya da geçmişten gelen kronik bir rahatsızlık ve sizi çok üzen, çok sıkıldığınız bir sorununuz var sanki. Hani böyle size daha önce çok büyük sorun yaratmış olabilir, bir ameliyat olmuş olabilirsiniz, bir problem yaşamış, psikolojik olarak da kendinizi bitmiş hissettiğiniz bir dönemde olabilirsiniz ve bu ay işte o güç kazanacaksınız. Yani Tedavi olup sonuçlarını alabilirsiniz. Psikolojik olarak kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz. Sağlık konusunda istediğiniz duanız neyse onu elde edeceksiniz bu ay. Ama sanki bir sıkıntınız, bir probleminiz varmış da bu ay o ciddi problemin çözülme ayı gibi çıktı. İnşallah öyle olsun. Güçlü, şifa dolu bir ayınız olsun. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi konularda kartlarımızda neler çıkacak? Finansal ve maddi konularda ailece ya da aileden birilerinin gelirlerinin artması söz konusu olabilir. Yani sizle ilgili olmayabilir belki ama aileden birileriyle ilgili, miraslı konularla ilgili olabilir. Bu ay böyle maddi ve finansal bir rahatlama olacak. Sanki geçmişte yaşanan böyle bir sıkıntınız varmış da e, hani böyle ailece birlikte olup bu borçların üstesinden gelebilirsiniz. Birlikte bir çalışıp e, zor günleri atlatabilirsiniz. Sanki böyle yaşanan zorluğun arkasında böyle ailece bir kenetlenme ve finansal ve maddi anlamda güçlenme söz konusu. Hani tek başınıza değil, ailece birlikte yaptığınız bir şey gibi. Sanki çok yakın zamanda böyle maddi bir sıkıntı atlatılmış ya da yaşanıyor belki de şu anda. Onun için bir şifalanma ayı olacak. Çalışma, didinme, güçlenme, e, yeni bir iş söz konusu olabilir aileden biriyle ilgili gibi gibi. Ama böyle ailece birlikte yapacağınız, böyle üstesinden geleceğiniz bir sorun varmış da onu atlatacakmışsınız gibi çıktı özellikle. Şimdi diğer kartlarımızı alıyorum ve şimdi de aile hayatı ile ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile hayatı ile ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Aile hayatı ile ilgili çok güzel, güzel bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Yani aile hayatında birinin evlilik haberi, sağlığıyla ilgili bir haber, bir bebek haberi, bir işle ilgili bir haber gelebilir. Yalnız aile içerisinde bir konuda birinin size ya ilgisinin ya zamanını, bir şeyi az verdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Yani sevgisini, saygısını, zamanını, bir şeyi böyle olması gerektiğinden biraz daha az verdiğini hissedebilirsiniz. Böyle sizi huzursuz eden bir şey olabilir. Hani olur ya bazen iş yoğunluğundan olur, bilerek olmayabilir ama hani iş yoğunluğundan dolayı size zaman ayıramayabilir. Ay içerisinde belki böyle bir şey hissedebilirsiniz. Çünkü akrep burçları çok duygusal olduğu için sevgi ve ilgiyi her zaman bekleyen bir burç. Hani o en ufak bir şeyi bile hisseder. E, işe daha çok adapte olduğunda karşı taraf e, buna içlenebilirsiniz. Belki çocuklarınızdan biri de olabilir. Bir şeyi çok düşünüp dert edebilirsiniz biraz. Hani böyle acabalar, kafanızda soru işaretleri, e, derinlemesine düşündüğünüz konular olabilir. Ama sonra diyeceksiniz ki ya yanılıyorum, ya boşuna düşünmüşüm bu kadar. Gerçekten gereksiz yere sorun etmişim. Sonra anlayacaksınız da bu durumun e, geçici ve gereksiz olduğunu. Şimdi kartlarımızı e, alıyorum ve e, bebek isteyen akrep burçları için karıştırıyorum. Eğer ki bebek isteyen bir akrep burcuysanız bakalım kartlarımızda neler çıkacak.
Burada e, çok bebeği olmasını isteyen ve üzülen bir kişi var. Bu siz olabilirsiniz, aileden biri olabilir, çok yakın bir arkadaşınız olabilir belki de ama çok üzülen ve içlenen bir kadın var ve bu kadınla ilgili çok güzel bir haber gelecek. Bu haber bebek kartları olduğuna göre bir bebek haberi alabilirsiniz ve ailece çok büyük mutluluklarının katlandığını, gerçekten hayatındaki tek eksiğin belki de bebek olduğunu düşünen bir tanıdığınız ya da siz o kişiyle ilgili bir bebek haberi ve sonra karı koca çok büyük bir mutluluk, aşk, huzur görülecek bu kişilerde. İnşallah isteyen herkese Allah hayırlı evlat nasip etsin en doğru zamanda. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. İş kariyerle ilgili bakalım kartlarımızda neler çıkacak. İş ve kariyer konusunda bu ay emek verdiğiniz emeklerin karşılığını alıp almadığınızı sorguladığınız bir ay olabilir. Kariyerinizde ya ben artık nereye gidiyorum? Hani gerçekten yapmam gereken iş bu mu? Ee, daha neler yapabilirim gibi sorgulayacaksınız bu ayı ve sorguladıktan sonra yapmanız gerekenlerle ilgili e, bir şeyler yapacaksınız. Yani diyelim ki mesela eksik bir noktanız var, bir eğitim almanız gerekiyor, bir diploma almanız gerekiyor. İşte artık bu adımları atmanız gerek, at, atacağınız daha doğrusu bir ay. Böyle hani kararlarını vereceksiniz ve e, doğru kararlar olduğuna inanacaksınız ve daha da güçlendirecek bu durum sizi. E, iş ve kariyer anlamında böyle eksiklerinizi tamamlama ve hayata geçirme isteklerinizi. İşte belki bir iş değişikliği yapmak istiyorsunuzdur. Artık onunla ilgili bir adım atmanız gerekiyorsa bu ay atacaksınız. İşte zam istiyorsunuz. Belki kariyerinizde e, hakkınız olan şeyleri alamadığınızı düşünüyorsunuz. Bunları konuşacaksınız, dile getireceksiniz ve karşılığını aldığınız bir ay olacak ama sizin hamle yapmanız gerekiyor gibi çıktı. İnşallah e, sizin için en hayırlısı olur. Şimdi aklımdaki kişiyle ilgili kartlarımızı karıştırmak istiyorum. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben iki anlamda da bu kartları yorumlayacağım. Hem partner anlamında hem de bu kişi çocuğunuz olabilir, arkadaşınız olabilir, kardeşiniz olabilir, anne babanız olabilir tabii ki de. Hani böyle aşk anlamında ve diğer anlamda iki şekilde de yorumlayacağım. Aklınızdaki kişi aşk anlamındaysa bu kişi hayatıyla ilgili çok büyük çabalar, emekler veren bir insan. Çok çalışıyor olabilir. Bu insanla büyük bir mutluluk var sizinle birlikte. Eğer ki hayatınızda değilse bu insan hayatınıza girecek ve böyle bir bebek, bir çocuk var. Yani bir e, aileye doğru giden bir ilişki olacak. Belki de zaten bir ilişkiniz var ve ailesiniz, çok mutlu olacaksınız bu ay içerisinde. Ama e, aklınızdaki kişinin e, bir sorunu var. Yani emek verdiği bir konuda mutsuzluk yaşıyor. İş hayatında bir sorun yaşıyor olabilir bu kişi. Aile hayatında bir sorun yaşıyor olabilir. Arkadaş ortamında bir sorun olabilir. Bir şey için çok mücadele ediyor ve bu ay içerisinde yine mücadele edecek. Ama aşk anlamında ikili ilişkilerinizde ya birliktesiniz ya da birlikte olacaksınız bu kişiyle. Büyük bir aşk, mutluluk, bereket, Bir yuva gözüküyor. Yani bu kişiyle sizin aranızda bir sorun yok ama olmayacak ya da başka şeyleri dert ettiği bir sorunu var ve belki bunları hep birlikte çözeceksiniz. Pardon, bir de şey olarak yorumlayacaktım. Eğer ki bu bir kardeşiniz, bir çocuğunuz vesaire ise bu kişinin hayatında çok çabaladığı bir ay olacak. Bu çok bir şeyleri çabalayacak ama aile hayatı, aşk hayatı her şey çok yolunda gidecek. Bunun dert ettiği ya finansal ya maddi ya da sağlıkla ilgili bir sorunu var. Onunla ilgili bu ay mücadele edecek ama büyük ihtimalle de kazanacak, mücadeleyi elden bırakmayacak bir sorunuyla mücadele etmesi çıktı ama aşk ve ilişki anlamında bir problem çıkmayacak. İnşallah herkes için en hayırlısı olur. Kartlarımızda bunlar çıktı. Ee, diliyorum istediğiniz her şeyi gerçekleştirebildiğiniz mükemmel bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.